18. dönem Kırşehir Milletvekili Gökhan Maraş'ın Sultan Alaeddin Keykubat adlı yeni kitabı çıktı. 18. dönem Kırşehir Milletvekilliği ile Kültür Bakanlığı yapan Gökhan Maraş kimdir? 1950 yılında Kırşehir'de doğmuştur. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirmiş, 1978 yılından itibaren serbest avukat olarak çalışmaktadır. 1987 yılında yapılan seçimlerle Kırşehir Milletvekili olarak seçilmiş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önemli çalışmalara imza atmıştır. Yazarın Ahi Evran ve Şeyh Edebali isimli iki kitabı vardır. Şimdi ise Sultan Alaeddin Keykubat adlı yeni bir kitap yayınladı. 18. dönem Kırşehir Milletvekili Gökhan Maraş, kitabın önsözünde kitapla ilgili oldukça geniş bilgilere de yer verilmiş. Önsözünde Sultan Alaeddin Keykubat'ın 1220-1237 yıllarında hüküm sürdüğünden, ilk 10 sultanın Selçuklu Devleti'ni genişleterek Anadolu'yu imar etmelerinden halkın refah ve güvenliğini sağlamak için büyük gayret sarf ettiklerinden bahsetmiş olup aynı zamanda Sultan Alaeddin Keykubat'ın yapmış olduğu başarılardan söz etmiştir. Sultan Alaeddin Keykubat doğudan gelen Moğol tehlikesine karşı Doğu Anadolu'dan başlamak üzere bütün şehirlerin kalelerini ya sağlamlaştırmış ya da yeniden yaptırmış Abbasilerle, Memlüklerle, Harzemşahlarla, Bizans'la ve Gürcistan'la anlaşmalar yaparak ülkesini koruma altına almıştır. Alaeddin Keykubat dünyada ilk defa ticaret yapan kervanlar için devlet sigortası kavramını getirmiştir. Selçuklu ülkesiyle ticaret yapan bütün kervanlar karada ve denizde eşkıyanın ve haramilerin vereceği zarara karşı Selçuklu Devleti'nin teminatı altındadır. Sultanın amacı ülkesindeki ticareti geliştirerek halkının ve devletinin zenginleşmesini sağlamaktır. Sultan Alaeddin Keykubat'ın diplomatik becerisiyle Büyük Moğol Hanı Ögeday'ın takdirini ve sevgisini kazandığından Ögeday Han'ın sultana altından yapılma payza adı verilen özel mührünü gönderdiğinden bahsetmiştir. Bu payza yeryüzünde Sultan Alaeddin'den başka hiçbir kral veya sultana verilmemiştir. Yazar Gökhan Maraş bu çalışmayla Anadolu Selçukluların sultanı olan Alaeddin Keykubat'ın biyografisini ve yaptığı eserleri yazılı hafıza olacak şekilde okuyucuya kazandırmış oldu.